Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. dokuzuncu sınıf yeni sisteme göre hazırladığımız testleri çözmeye devam ediyoruz ve son testimize geldik. Testimiz nanoparçacıklar ve sürdürülebilirlik. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı unutmayın diyelim ve hemen çözmeye başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz der ki, kimya biliminin katkısıyla gelişen bir malzeme bilimi olan nanoteknoloji ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Maddi, atomik ve moleküler seviyelerde kontrol edebilme bilimi olarak tanımlanır. Aynen öyle arkadaşlar, tanım olarak bunu veriyorlar. Eğer klasik bir yazılıda sorulursa tanım arkadaşlar bunu yazabilirsiniz. Nano boyutlardaki taneciklerin, biz bunları ne diyoruz? Nano boyuttakilere nano parçacık diyoruz. Teknolojik ürünlere entegrasyonu ile ekolojik sürdürülebilirliğe olanak sağlar. Kesinlikle arkadaşlar bu da doğru. Hayat kurtaran ilaçlardan iklim değişikliğine, temiz sudan enerji kaynaklarına kadar birçok mevcut soruna çözümler sunar ve her gün arkadaşlar gelişen teknolojiyle beraber nanoteknoloji de gelişiyor ve dediği gibi çok farklı problemlerimize çözümler sunuyor. İkinci soru, bir bilgi verilmiş bakın. Nanoparçacık bir ila yüz nanometre boyutundaki tek bir madde parçacığı ifade eder. Nanoparçacıklar daha kaliteli ve katma değeri yüksek malzemelerin geliştirilmesini sağlamaktadır. Nanoparçacıklar sektörlerinden hangilerine katkı sağlamaktadır? Arkadaşlar bilişime, tıpa ve elektroniğe katkı sağlıyorlar. Cevabımız E seçeneği. Üçüncü sorumuzda yine bir bilgi var bakın. Yeşil sentez özellikle evsel atıkların kullanılması, atıkların geri kazanılması, doğanın korunması ve ekolojik sürdürülebilirliğin sağlanması için önemlidir. Aşağıdakilerden hangisi yeşil kimyanın ilkelerinden değildir demiş arkadaşlar. Bakın enerjiyi verimli şekilde kullanma tabii ki yeşil kimyanın ilkelerinden. Atıktan kaçınma tabii ki bu da arkadaşlar yine yeşil kimya ile ilgili. Yenilenemez ham maddeler kullanma arkadaşlar bu değil, yenilenebilir olması gerekiyor. Kirliliğin gerçek zamanlı önlenmesi, kimyayı daha güvenli hale getirmek de yine yeşil kimya ile ilgili olmuş oluyor. Dördüncü sorumuzda bakın bir eşleştirme sorusu. Ne diyor? Yukarıda yeşil kimya uygulamalarına rehberlik edecek ilkelerden bazıları ve tanımları verilmiştir. Buna göre ilkeler ve tanımlarının doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Bakın ham maddenin daha verimli kullanılması, daha az yan ürün oluşması ve atık tasarrufu sağlanmasıdır. Arkadaşlar bu nedir? Bir bakalım arkadaşlar yukarıdakilere. Yan ürünlerin azaltılması, daha güvenli kimyasallar tasarlamak, atom ekonomisi.
Bu tanım arkadaşlar atom ekonomisine ait. Atom ekonomisinin tanımı bu. üç A nasıl yapalım onu? Hemen şuradan bakın. Üçüncüsü A. Üçüncüsü A. Evet. Toksik özellikleri minimum seviyeye indirilirken istenilen özelliklere sahip kimyasalların tasarlanması. Bakın bu da yine dikkat edelim arkadaşlar. B hangisine ait? Yan ürünlerin azaltılması mı? Daha güvenli kimyasallar tasarlamak mı? Tabii ki arkadaşlar daha güvenli kimyasallar tasarlamak. Şu ikisi eşti. Bunların da ikisi eş. iki B olmuş oluyor. Evet, iki B cevap çıktı aslında. Ve gereksiz işlemlerin mümkün olduğunca azaltılması veya kullanılmaması. Bu da yan ürünlerin azaltılmasıyla arkadaşlar eşleştirilecek. Bir de C. Cevabımız B seçeneği. Beşinci soruda bakın insan sağlığına ve çevreye toksik etkisi olmayan veya çok az toksik etkisi olan malzemelerin üretilmesi veya kullanılmasıdır. Tanımı verilen yeşil kimya ilkesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi atık önleme, yenilenebilir ham maddelerle daha yeşil sentezler, kataliz, daha az tehlikeli kimyasal sentez arkadaşlar gördüğünüz gibi cevabımız D seçeneği. Devam edelim. Altıncı sorumuzda bakın. Periyodik sistemde bilinen doksan taneden fazla metal bulunmaktadır. Bu metallerden yoğunlukları beş gram bölü santimetre küpten yüksek olanlar ağır metal olarak tanımlanır. Buna göre metallerden hangileri ağır metaldir? Bunlar özellikle arkadaşlar sağlığımız açısından tehlikeli olup uzak durmamız gereken metaller. Civa bunlardan bir tanesi. Kurşun da arkadaşlar bunlardan bir tanesi ve demir de yine aynı şekilde arkadaşlar ağır metal sınıfına girip bizim sağlığımız için oldukça tehlikeli olan uzak durmamız gereken metallerdendir diyoruz. Yedinci soruda iki veya daha fazla metalin karıştırıldıktan sonra eritilip soğutulmasıyla elde edilen homojen karışımlara alaşım denir. Alaşımlar da metal karakterlidir ancak karıştırılan metallerden farklı özellikler gösterir. Özellikle de arkadaşlar mukavemetleri, sağlamlıkları artıyor alaşımların. Saf haldeyken metaller daha dayanıksız, daha yumuşak, kimyasal tepkimelere daha istekli ama başka bir metalle karıştırılıp da bu şekilde alaşımları meydana geldiği zaman arkadaşlar daha sağlam ve dediğim gibi daha pasif bir malzeme elde edilmiş oluyor. Aşağıdakilerden hangisi bir alaşım değildir? Bronz bir alaşım arkadaşlar. Çelik de bir alaşım. Lehim de bir alaşım. Pirinç de bir alaşım. Ancak kalay bakın bir elementtir arkadaşlar. Sembolü de S N olan bir elementtir. Sekizinci sorumuz.
Demiş ki yukarıda bazı ağır metaller verilmiştir. Buna göre bu ağır metallerin toksik etkileri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakın bu da önemli arkadaşlar, dikkat edin. Burada kadmiyum var, demir var, civa var. Bunlardan en tehlikelisi arkadaşlar tabii ki kadmiyumdur. Ondan sonra hangisi geliyor arkadaşlar? Civa geliyor. Civa bizim uzak durmamız gereken metallerden. Tabii ki bu ağır metallerden diğerlerine göre en az tehlikelisi bizim için kimdir? Demirdir. Ne dedik? Kadmiyum bir, demir iki, evet, civa da üç. bir, üç, iki olacak. Cevabımız B seçeneği. Dokuzuncu sorumuzda nanoteknoloji ile yapılabilecekler arasında, bakın burada zaten böyle bir nano boyutta bir robot görüyorsunuz arkadaşlar. Virüslere şu an saldırıyor gördüğünüz gibi. Maddelerinden hangileri yer alır demiş. Antibakteriyel ürünler ve nanoparçacıklarla dokunan kumaşlar var arkadaşlar bunlar. Burada zaten nano robotu görüyorsunuz. Tıpta teşhis ve tedavide işte arkadaşlar zaten bu nano robotların kullanılması planlanmakta. Geldik son sorumuza. Ahmet'in saç telinin kalınlığı sıfır virgül sıfır iki milimetredir demiş arkadaşlar. Buna göre Ahmet'in bir saç telinin kalınlığı kaç nanometredir? Bu tabi biraz sizin matematik yeteneğinizle ilgili arkadaşlar ama biz kabaca şunu biliyoruz. bir metre kaç tane? on üzeri dokuz tane nanometreye eşit. Değil mi? Şimdi sıfır virgül sıfır iki milimetreye baktığımız zaman da şöyle diyeceğiz. bir metre on üzeri üç milimetreye eşit. sıfır virgül sıfır iki milimetre dediğimiz zaman arkadaşlar bunun kaç metreye karşılık geldiğini bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Bakın milimetre neye eşit olmuş oluyor o zaman? on üzeri eksi üç metre olmuş oluyor. Öyle değil mi? Dolayısıyla milimetrenin yerine bunu yazacağız. Yani sıfır virgül sıfır iki çarpı on üzeri eksi üç metreden bahsediyoruz. Bizim elimizdeki bu. Peki sıfır virgül sıfır iki çarpı on üzeri eksi üç metre. Metrenin yerine ne yazacağım arkadaşlar? on üzeri dokuz nanometre yazacağım. Yani sıfır virgül sıfır iki çarpı on üzeri eksi üç çarpı on üzeri dokuz nanometre yazacağım. Şimdi sıfır virgül sıfır iki nedir? iki çarpı on üzeri eksi ikidir. on üzeri eksi üç var bir de burada. Burada da on üzeri dokuz var nanometre. Şimdi eksi iki eksi üç de arkadaşlar kaç yapar burası? Eksi beş yapar. dokuz daha artı dört yapar arkadaşlar. Yani iki çarpı on üzeri dört nanometre yapar. iki çarpı on üzeri dört de neye eşit? Şöyle yirminin yanında üç tane daha sıfır var. Yani yirmi bin değil mi? yirmi bin nanometredir diyoruz. Cevabımız. Ve böylece arkadaşlar bütün testlerimizi bitirdik. Tümler Yayınların bu güzel testleri işler bayilerinde çok uygun fiyatlarla sizlere sunuluyor arkadaşlar. Mutlaka incelemenizi öneriyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim.